Merhaba arkadaşlar. Okullarda önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bizler de şimdi sizlere aktaracağız. Aşağıdan kanalımıza bir abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle bu yardımcı kitap konusuna bir değinmek istiyorum. Bakıyorum ki birçok arkadaşımızdan hala şikayet var, gelmedi gelmedi. Dediğim gibi bu hafta içerisinde gelecektir Cuma gününe kadar. Gelmediyse de yine en geç 1,5 hafta içerisinde gelecektir. Daha da fazla geciktirmezler, merak etmeyin. Hem yardımcı kitap hem de normal kitaplarınız en geç 1,5 hafta içerisinde, en geç ama bu da en geç gelecektir. Çoğunluğunu zaten bu hafta gelir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Onun dışında yine okullara bir bakalım. Devamsızlık diyor arkadaşlarımız. Devamsızlıktan kalma olacak mı olmayacak mı bu sene için tabii ki belli değil. Bu ancak yıl sonunda belli olur. Gerek 12. sınıflar kalacak mı kalmayacak mı? Tabii ki 9, 10, 11'lere herhangi bir af geleceğini zannetmiyoruz ki muhtemelen gelmeyecek. O yüzden şöyle söyleyelim, 12. sınıflara devamsızlıktan kalma olup olmayacağı yıl sonunda belli olacaktır. Yine bursluluk sınavına da bir değinelim. Bursluluk sınavı için artık zaman daralıyor sonuçlar için tabii ki. Güzel bir sonuç olacaktır. İnşallah herkesin sonuna güzel bir sonuç gelecektir inşallah. Bu iş güzel sonuçla bitecektir. Bizler de öyle umuyoruz. Bu arada sonuçlar açıklandığı gibi direkt kanalımızda olun. Hem canlı yayınlarımızda hem de sizlere her türlü bilgilerle bilgilendireceğiz. Onu da söylemem gerekiyor. Bursluluk sınavı konusunda her türlü bilgiyi sizlere sağlayacağız. Onu da belirtelim. Okullarla alakalı sorularınız varsa alabiliriz. Bazı arkadaşlarımız diyor hocam ders süresi vesaire düşer mi? Yok arkadaşlar, böyle bir ihtimal yok. Ders süresi aynı devam edecektir. Öyle belirtelim sizlere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.